Selamlar herkese sevgili arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Livik haritasındayız. One Man Squad modunda bakalım neler olacak. Orada bir Scar mı vardı? Aynen. Al abicim hemen bunu. Aa. Sen düş Kardo. Sen de düş. Nerede arkadaşlarım? Sen de tamamsın. Sonuncu adam aranıyor diyecektim. Nasıl yani? Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şunu fişek sandım bu arada. Başka kimse var mıydı? Bence yoktur ya. Yani bir takım zaten indirdik. Bir nefes alalım. Şuradan hemen kendimize bir tane şırınga basalım. Canımız bununla birlikte bir dolsun. Bu arada şurada bir yerde P doksan görmüştüm. Yanlış bilmiyorsam aynen. Hemen şunu al abi. Bunu da şöyle yap. Bu oyun P doksan oynamak istiyorum ya. Aa, başka adam geldi. Gel bakayım. Gel bana doğru. Neden ölmüyorsunuz beyefendi acaba? S K S varmış. Hiç ummuyordum var ya bunu bulacağımı. Şöyle yap. Şöyle. Tamamdır. Aslında iki x de oynanılırdı da. Dur bakayım Red Dot nasıl duruyor. Yo, bu da güzel. Bununla da oynayabilirim yani. Yok mu acaba başka adam? Bayağı bir ses yaptık burada. Sanırım araç. Aynen. Tamam. Aracı bulduk. Şimdi birazdan yargıya gideceğim arkadaşlar. Şuradaki aracı hemen alayım. Solda adam var. Tamam, güzel. Solda ne var? He, tamam. Orası kalabalık oluyor ya. Aracı alıp gidecektim de buradaki adamlardan vazgeçemedim. Aa da gördüm seni. Aa, herifi havada vuruyordum az kalsın. Kapışma başladı. Şimdi o adam dışarıya çıkacak ve onun lootuna bakacak. E dedim. Ben dedim. Senin arkadaşın nerede acaba? Allah, soldaymış.
Sen de düş kardeşim benim. Niye ölmüyorsun acaba? Tamam, şimdi öldü. Sonunda ya. Vallahi adam ölümsüzlüğü bulmuş. Ne var ne yok toplasın şimdi. Topla topla topla. Yok mu başka eksik ya? Ha, bu kadar mı? Aslında şunun mermilerini alalım ya. Neredeydi o? Ha bak yüz iki tane mermi varmış burada. Bir tane de smoke alayım. Sonra bunun mermisi bitiyor. Bulunmuyor da. Şu vurduğumuz adamda da var mıdır sizce bir şeyler? Burada vurmuşuz. Namlucu freni var. Güzel. Ee, bomba varmış. Bir adet de smoke aldık mı tamamdır. Karşı tarafa drop attı. Hemen drop'a doğru ilerleyeceğim. Yani sadece drop olduğu için değil, adam belki olabilir. Hani o ihtimali de göz önünde bulunduruyorum. O yüzden hızlıca oraya doğru yöneliyorum. Allah'ım inşallah adam gelir ya. Hadi. Kimse yok mu? Oyun koskoca drop attı ve kimse yok. Groza var. E, tabii ki alıyoruz. Tamam. sekiz x falan var da sekiz x'e ihtiyacım yok ya. Boş verin sekiz x'i. Yani zaten Livik haritası küçük bir harita. O yüzden sekiz x kullanmak bilmiyorum. <laughs> Yani Groza'yı bayağıdır oynamıyorum. İnşallah bu silahı oynayabilirim. Benim anlamadığım adam yok ya. Şöyle biraz sıkalım. Nerede bu insancıklar? A'da solda. Düş bakayım kardeşim. Var mı senin arkadaşların? Aa bak biri daha geliyor. Sen ne yapıyorsun ya? Hemen ses yaptım ya, nasıl da geliyorsunuz? Bir dakika, şuradaki adamı bir vurayım. Size doğru geleceğim. Hemen geliyorum. Neredeler şu an? Tamam, buradaymış. Sorun yok, panik yok. Çözdük abi. Şu adamın lootundan bize bir yedi altmış iki çıkar mı? Tabii ki çıkar. Oo, bayağı enerji falan da varmış ya. Herif ne kadar dolu.
Vallahi bonkör çıktı. Sanırım şu yirmi taneyi daha alabiliriz. Evet, burası da böylelikle temizlenmemiş oldu. Temizlenmedi. Bu tamam. Buradaki herif ne oldu? Sola doğru gidiyor. Ha, kaç kaç. Nereye gidiyorsun? Allah, adam öyle deli danaya döndü ya bildiğiniz. Yazık herife ya. Hiç ummuyordum var ya buradan adam geleceğini falan. Şurada bir tane ağrı kesici basalım hemen. Yani bir anda başka rakipler gelir çünkü. Sola bir tane drop atmış. Oraya bakalım. Çok da uzak değil zaten. Geliyorum abi. Ses geldi. Vallahi ses geldi. Tamam, geliyorum. Geliyorum. Çok az bekleyin. Ha, solda da adam varmış. Soldaki adam bana bence sıktı. Tamamsın dostum. Bir de burada çatışma vardı. Herif düşmedi ya. Groza sen ne yaptın ya? Ah be Groza. Hepsini ikişer üçer sıkıyoruz. Bum. Ölmedi. Tut bakayım. O bombayı bana kim attı acaba? Sen mi attın? Diğer arkadaşlarını bilmiyorum.
Abicim herif nereden atıyor bir görsem. Lan. Evet. Bomba bitti. Görüyorum, görüyorum, görüyorum. Ben dedim. Görüyorum. Uf, heyecan yaptım. Evet, on altı kill, iki bin dört yüz altı hasar. Yani hasar çok fazla değil ama on altı kill bence Livik haritası için güzeldi arkadaşlar. Videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Videoya bir beğeni atarsanız beni çok mutlu, mutlu edersiniz. Konuşamadım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.